Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Assassin's Creed Odyssey oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Artemis, Artemisia'nın Kızları isimli bir görev var. Bugün onu yapacağız dilerseniz. Ama öncelikle görevi alabilmek için bu efsanevi hayvanı öldürmemiz lazım. Daha sonra olaylar gelişecek zaten. Siz de göreceksiniz. Evet. Öncelikle şunu öldürmemiz lazım. Gördüğünüz gibi devasa boyutlarda. Ee, kendisi çünkü görevimizde öldürmemiz gereken hayvanlardan sadece bir tanesi. Bu arada kaçamıyorum. Evet, kaçabiliyormuşum. Şimdi arkadaşlar, e, Artemisia'nın Kızları görevi e, böyle efsanevi yaratıkları öldürme üzerine kurulu. Yaklaşık e, altı yedi tane böyle hayvan var. Bunların hepsini öldürdüğümüzde bize bir başarım verecek. Ee, bu hayvanlar tabi farklı farklı hayvanlar. Aralarında mesela e, bir kurt var. Böyle yaban domuzu var. Sonra ayı falan var. Yani böyle e, garip hayvanlar, aslan falan olması lazım. E, bu görevleri almak için e, Artemisia'nın Kızları isimli e, avcı topluluğundaki e, bir kadınla konuşacağız. Bu arada o kadınla konuşmak için öncelikle e, bu domuzu öldürmemiz gerekiyor. Evet, yanına birkaç tane daha şerefsiz çağırdı. Yani tek başına herhalde beni halledemeyeceğini düşündüğü için olabilir bunlar. Evet, kaçırdım onu. Bunlar ne sinir bozucu yaratıklar, böyle iğrenç iğrenç ses çıkarıyorlar. Şuna bak, daha da fazla geliyor. Bu arada silahlarım buff'lı. E, hayvanlara yüzde on hasar veriyor fazladan. Özellikle hançer. Ben şimdi ona gününü göstereceğim ama şu, beni ayağa kalkabilirsem çok iyi olur. Şöyle bakın şimdi. Evet, seksen iki bin hasar. Gerçekten kolay değil. Şuradaki iki yavşağı da öldürmem lazım. Tamamdır. Şunu da öldürdükten sonra e, efsanevi hayvanı devam edeceğiz. Bunları oklamak çok daha mantıklı. Çünkü evet, hepsi uzağa gidiyor. Ha, bu ne ya? Yine mi getirdin? Allah'ın cezası seni. Neyse ben evet, altmış dokuz bin hasar. Müthiş. Vurduk yani. Abi böyle bir şey olamaz ya. Tam, tam bir şerefsizsiniz hepiniz.
Tamamdır. Bunu da zıbarttım. Evet arkadaşlar, de-, dediğim gibi, e, biraz bunlarla uğraşacağız. E, ve emin olun bu görevimizdeki efsanevi hayvanlardan sadece bir tanesi, belki en basiti de olabilir. Çünkü ilk bunu öldürmemiz gerektiği için en basiti bu belki. Diğerleriyle bilmiyorum nasıl olacak diğerleriyle dövüşmesi. Ay yine mi çağırdın lan? Yeter artık ya. Şunun yavrularıyla uğraşmaktan çok güzel. Evet. Şöyle yana doğru kaçayım. Bir kez daha kaçamadım. Şöyle bir vurursam ama. Evet. Kaçmayı başardı benden. Boşuna üç adrenalin barı gitti. Evet. Şimdi bakalım ne yapacak. Şöyle iyi bir vuruşla. Hadi be. Gerçekten çok zeki hayvan bunlar. Ee, öldürmesi gerçekten çok zor. Bir de sürekli vur kaç taktiği uyguladığı için insanı da birazcık bezdirmiyor değil. Evet, başka domuzlar daha spawnlandı gördüğünüz gibi. Artık bence birisi buna dur demeli. Şöyle şunu öldürebilirsek eğer işimiz çok daha kolay. Şöyle. Gerçekten çok caydırıcı yaratıklar. Evet arkadaşlar, bunlar, bu hayvanlar dediğim gibi haritanın dört bir köşesine dağılmış durumdalar. Ve onlarla dövüşmesi gördüğünüz gibi çok uzun sürüyor. Ve birçok kez de ölümün kıyısından dönüyorsunuz. Abi yine Allah'ın gerçekten çok zeki yaratık bunlar. Otların arasına kaçtı ve gizlendi benden. Tamamdır, birisini daha şişledim. Abi bunlar ikide bir yere düşürüyor bizi.
Gerçekten iğrenç. Şöyle. Hadi hoşça kal. Adios amigos. Ee, bir tanesi kaldı. O da zaten bizim öldürmemiz gereken. Tamamdır. Şimdi bu hayvanı öldürdüm. Ölümünü doğrulayacağım.
I should get this pelt back to Daphne at the temple.
Evet. Şimdi e, bu hayvanı öldürdükten sonra e, Artemisia'nın tapınağında bu avcıların başı var. Bu avcıların başına gideceğim. E, ondan e, diğer hayvanları öldürme yetkisini de alacağım üzerime. Evet, tam burada zaten e, evet şu güvenli bölgeye çıkmamız lazım oraya ışınlanabilmemiz için. Şöyle güvenli bölgeye çıkayım. Zannedersem şimdi çok rahat bir şekilde oraya ışın, ışınlanabilirim. Işınlandım. Şimdi e, bu avcıların başıyla konuşacağız. E, ondan diğer hayvanları öldürme görevini de alacağız. Tabi bazı şartlarımız olacak. E, gerçekten zevkli olacak arkadaşlar bu bölümler. Emin olun. Çünkü e, bizim savaşçılık yeteneklerimizi e, büyük ölçüde sınayacaktır bu hayvanlar. Zaten bizim öldürdüğümüz yaban domuzu bunların belki de en kolayıydı. Bir de o yönden bakalım. Evet. Hemen şurada olması lazım.
Did you get lost?
Here, I killed your piggy for you.
Hmm. You are skilled. Of that there is no doubt.
Evet, e, yaban domuzunu öldürdüğümüz için bize beceriklisin dedi. E, senden şüphe duymuyorum dedi. E, biz de teşekkürlerimizi iletelim kendisine.
I have plenty of talents. Of that you can be sure.
Oh, is that so? Well, I look forward to putting them all to the test.
Oh? And what did you have in mind?
<laughs> Many things. But first, to business. There are beasts that roam this world, but are not fully of it. They've been placed here by the gods as trials, as tests.
Evet, e, haritanın birçok köşesinde dağılmış. Bir sürü bu şekilde hayvan var dedi e, kadın bize. E, ve bunlar e, öldürmek için Tanrı e, testi gibi bir şey dedi. Yani gerçekten Tanrı'nın size verdiği zorlu testler gibisinden şeyler söyledi. Evet, ben de diyorum ki e, benim yolum zaten efsanevi bir yol dedim.
Neither god nor mortal has stopped me so far from achieving my destiny.
Hmm, we will see.
Kadın da evet bakalım göreceğiz falan dedi.
Exactly do you want me to do?
I want you to prove your worth in the eyes of Artemis and hunt these creatures.
I don't need to prove my worth to anyone. Just tell me what's the reward.
Evet, ödülümü sordum kendisine.
With each pelt you return, I will grant you a boon from Artemis. If you are able to slay all the beasts, well, let's say your relationship with the daughters of Artemis will be forever changed.
Evet, e, kadın ödülünün bize e, altın, gümüş gibi değerli eşyalardan çok e, Artemis'in kızları ile olan e, sonsuz bir e, bağ, yani bir e, ailevi bir ilişki gibisinden şeyler olacağını söyledi. Yani Artemis'in kızları bizim tarafımızda çarpışacak. Bize bunu söyledi. Biz de e, yaratıkları avlayacağımızı kabul ediyoruz.
All right, I'll do it. Now, just how many of these animals are there?
Artemis has laid out eight trials, and you have already started the journey.
Evet, sekiz tane hayvan varmış ve ben bir tanesini öldürdüm bile.
Hunt down those that remain.
How will I recognize creatures?
Geriye kalan yedi tanesini öldüreceğiz.
Oh, you'll know. Bring the pelts to me. I'll await your return with my sisters, the daughters of Artemis. I hope you don't make me wait too long to see your face again.
Evet. Hayvan, öldürdüğün hayvanlardan bize ipuçları getir falan dedi. Ve bana çok güzel bir yay verdi. Artemis'in yayı isimli bir yay. E, bu hayvanları öldürürken işime yarayabilir. Benim şu an kullandığım e, zehir atan bir ok vardı. O bana Artemis'in okunu verdi. Ama e, benim okum çok daha iyi onun okundan. O yüzden kendi okumu kullanacağım bu görevleri yaparken. E, burada evet birisi öldü. Demin ben burada bir paralı asker öldürmüştüm. O da bunun cesedi. Şimdi bir haritayı açalım. E, bu hayvanların birkaçının yerini az çok biliyorum. E, ama e, çoğunun yerini tabii ki de bilmiyorum. O bildiklerim de mesela e, haritada dolaşırken rast gelmiştim. Evet arkadaşlar, e, haritada bir tanesinin yerini işaretledim. E, birazcık uzun sürdü bulmam ama e, işaretledim. Şimdi oraya doğru gideceğiz. En yakın ışınlanma noktasından. E, bakalım orada bizi ne bekliyor. Evet, e, şimdi yeniden buradayız. Şöyle atlayalım. E, önümüzde altı yüz yirmi metre var. Şöyle düzlük bir araziye çıkıp atımı çağıracağım oradan. E, arkadaşlar sekiz tane hayvan varmış toplam. E, bize görev veren, veren e, kadını duydunuz. sekiz tane hayvan var. Biz bir tanesini öldürdük bile. Geriye yedi tane kaldı. E, burada bir tanesini daha öldüreceğim. E, ve bölümü sonlandıracağım. Yani her bölüme iki tane hayvan öldürmek bence e, yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü e, gördüğünüz yaban domuzunu öldürmesi çok uzun sürdü. Her bölümde iki tane birden öldürürsem bence gayet güzel ve hoş olur. Şimdi buralar çok güzel mekanlar. E, sanki sonbaharı andırıyor bana. E, oyunun manzaraları güzel. Bunu kabul etmek lazım. Evet. Bir ayı var. Üstüme düşen.
Evet. Nereden çıktığını anlayamadım ama beni birazcık yavaşlattı. Ee, sanki oraya gitme der gibi. Evet, bir tane daha hayvan var sanırım ama e, uğraşmayacağım. E, vakit kaybetmek istemiyorum. iki yüz metre ileride. Evet arkadaşlar.
Envious of this.
E, geyiğimizi bulduk. Hayvanımız bir geyikmiş.
Come on.
Şöyle iniş yapalım. Savaş alanına giriş yapalım. E, bu geyik ne kadar tehlikeli olabilir diye merak ediyorum. Evet, boynuz falan atıyor. Çok yetenekli. Gerçekten beğendim. Ama sanırım boynuzdan fazlasını atamayacak. Ama ne canım sıkmıyor değil. Şu kılıcı bir değiştireyim hemen. Şöyle gerçekten e, böyle ufak bir gölde bir ada parçasının üzerindeymiş kendisi. Yaşadığı yeri beğendim şahsen. Oo, canımı bayağı azalttı gördünüz. Pot içmek zorunda kaldım. Evet, şöyle zaten boynuzları çok böyle, yani gördüğünüz gibi çok, nasıl desem, etkileyici boynuzları var. Şöyle kafadan güzel bir vuruş. seksen dört bin hasar. E, sanırım çok zorlamayacak bize. E, bence başlangıç için iyi hayvanı seçtik. Zaten ben bunu görmüştüm. E, buraları zaten önceden keşfettiğim için bunu zaten görmüştüm. Sadece yerini hatırlamakta birazcık zorluk çektim. Onu da haritadan baktıktan sonra kolayca buldum. Şöyle gerçekten e, savaşmayı çok zorlaştırıyor bunlar. Çünkü bir vuruyor bir kaçıyor. Şöyle yağ gibi akmıyor savaşımız bu hayvanlarla. Zaten bunların zorluğu da buradan kaynaklanıyor sanırım. Evet, bunu da kaçırmayı başardım. Ha, bunu da nasıl kaçırabilirim bilmiyorum ama gerçekten sinirlendim şu an şu yaratıklara. Yani efsanevi hayvan dedikleri kadar var. Artemis'in kızları gerçekten gerçekten epik yaratıklar bunlar. Ama e, en azından yaban domuzu falan çağırmadık yanına. Zaten bu yaban domuzu değil. Yanına geyik falan çağırmadı saldırması için ama biliyorsunuz oyunda geyikler avcı hayvanlar değil.
O yüzden yanına destek kuvvet çağıramaz. Bu arada ben ok atmayacağım buna. Çünkü dönüp dolaştığından dolayı e, aim, yani hedefim gerçekten çok zorlaşıyor. Nişan almam çok zorlaşıyor. Gerçekten çok hareketli yaratıklar olduğundan dolayı benim de kafamın tası atmıyor değil. Gördüğünüz gibi boynuzlarıyla beni sıkıştırdı şerefsizin oğlu. Şöyle zehirlemek istiyorum onu. Evet. Şöyle bir kez daha boynuzlarını geçirdi ama kaçmayı başardım. Evet. Gördüğünüz gibi çok hareketli yaratıklar. Şöyle bir vuruşla daha. Evet, tam başına denk gelseydi o vuruş. Şimdi işimiz bitmişti. Şimdi işini bitirmiştim bunun yani. Evet. Evet. Buraya kadardı bunun ömrü de ne yazık ki. Ee, çok güzel. Şimdi e, bu hayvanı öldürdüğümüzü Daphne'ye bildirmeye gideceğiz. Evet, tam buradaydı. Gerçekten güzel bir yere konuşlanmış hayvan ama ne yazık ki darbelerime dayanamadı ve öldü. Şimdi neresi bizim gideceğimiz yer? Evet, tam orada da bir e, çok yüzlü triton var. Evet, şu an ışınlanamıyorum çünkü şöyle güvenli bölgeye çıkmam lazım. Çıktım. Şimdi oraya ışınlanacağım hemen. Daphne'nin olduğu yere. Kadının adı Daphne'ymiş bu arada. Artemis'in kızlarının başı. Ona e, görevi yaptığımı teslim edeceğim. E, daha sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Çok uzun sürmedi bölüm biliyorum. E, çünkü e, her bölüme ikişer hayvan bence gayet makul. E, emin olun diğer hayvanlar çok daha zorlu diye duydum. Ben sanırım en kolay iki hayvanı öldürdüm bu bölüm. Bence başlangıç için gayet güzel. E, bu arada şu evet, Daphne de bize yardım ediyor gördüğünüz gibi. Bu salak, yani bu paralı as- asker bize kendi evimizde saldırdı. Bence bir salaklık yaptı. Evet. Ya e, düşman kalesinde saldıracaktı.
Beast Slayer, I'm glad to see you.
Evet.
Daphne, I didn't think you would be. The path I set you on is fraught with danger. You could have been killed or given up.
Evet, bize e, gideceğin yollar tehlikelerle, tehlikelerle dolu, e, öldürülebilirdin ya da vazgeçebilirdin ama sen e, bir hayvanı daha öldürmeyi başardın dedi. Bize teşekkürlerini iletti. E, biz de ona flört yapmak için ilk seçenekte gördüğünüz gibi seni görmeye değerdi diyebiliriz. Ya da ikinci seçenekte tehlike benim için bir anlam ifade etmiyor diyebiliriz. Ben ikinci seçeneği seçiyorum. Tehlike benim için hiçbir şeydir.
There's nothing I face that I haven't overcome.
Be careful. Pride is a shield of reeds. It can blind you from danger and offers no protection.
Evet.
A hind of Kerynea's pelt.
I remember being awestruck when I caught a glimpse of her through the trees long ago.
Teslim ediyorum hayvanın postunu. Ee, öldürdüğümüz geyik gerçekten büyüleyici, büyüleyiciydi diyebiliriz. Ya da ikinci seçenekte av avdır diyebiliriz. Yani bence av avdır.
God put animals here for us to hunt.
Çok zorlamadı bu hayvan beni.
Who am I to defy their will?
As a huntress, I take no pleasure in death. We honor our prey, admire their cunning, respect their power, and revere their sacrifice.
Evet. E, kendisi biz öldürdüğümüz hayvanları av demeyiz.
I'll return when I have more pelts.
Onlar bizim için kutsaldır falan dedi. Daha fazla post bulup gelelim. Evet arkadaşlar, bölümü bugünlük burada bitiriyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz e, abone olmanızı istiyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.